Ara ara durup duruyor beyler, o kadar şey yapmayın dur. Çekin şuradan çekin.
Bunları düzleştirek ama.
Düzelt düzelt ama ellemeniz gerekiyor. Araya hafif ara olsun.
Gaz yapıyorum gaz.
Tamam. Ha burayı da sıkı kapatayım. Dur. Araba minibüs. Ha bunu düzeltsene.
İslam abi buraya bir tane daha koy.
Dur dur orayı bir halletsem dur.
İtlemesi.
Ha buraları bir bitirelim.
Dur dur yanına verdi. Kaç bakayım. İn bakayım arabadan.
Çok güzel oldu lan. Güzel olmuş. 10 numara yaptım. Vallahi 10 numara yapmış.
Kaç bakayım.
Oğlum o diğer taraf ne kadar yamuk olmuş.
Lan bırak bozma bozma. Niye bozuyorsun?
Çok yamuk yapmışım lan. Aman oğlum Dubai'nin işareti gibi.
Bekir.
Dur dur kaç şu lan kaçsın şu arkamda.
Bunu çapraz yap kanka.
Lan çık lan.
Ezil. Lan oğlum şunu düzeltsene dümdüz git.
Lan Bordo bir dur lan.
Ha?
Bir düz git lan.
Şöyle kapatacağım şöyle yan koyacağım.
Ha bunu bekle, tamam ben buraya kapatırım. Tamam ben buraya kapatırım dur.
Tamam anladım dediğini. Ama buraya.
İşte buradan girsinler. Buradan girsinler işte arkadan.
Yo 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 kapatsana bunu.
Tamam.
Çekil çekil ön kapıdan girsin.
Ya şunu kim yaptı bunu?
Çekil.
İslam abi minibüs koysana buraya bir tane.
Lan düzeltsene be. Ha bunu ileri aldı. Ya oğlum amına adam. Tamam çapraz koyacağım bunu.
Ben koyarım.
Hafif yere yap, hafif yere yap. Gel.
Kımıldamıyor. Dur dur düştü tamam İslam abi.
Tamam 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 tamam. Beyler ebeler. Gelin benimle.
Bir kit atmayı unutma da.
Şimdi ebeler. Siz burada duracaksınız tamam mı? Ha burada bak tam burada. Ha buraya yanıma hepsi bir sıra olun. Yanıma hepsi bir sıra olun. Yan yana. Ha burada kal.
Kit at kit.
Atsan bir sus ya bir dur amanım seni yayın sikeyim bir dur. Aa sine çantası attım sadece. Güzel. Ah. Tamam. Şimdi ben kapı ayarlama yapsam. Beyler bak şurası çok önemli. Discord'da sesinin sadece simitsin açık olacak tamam mı? Diğerlerinin açık olursa sesler karışır. Tamam ha burayı da kapa.
Bak aman. Pirinç tarlası diyor azalt aman.
Bu deli mi?
Şuraya bak. Pirinç tarlası bir yere bak.
Oyun oyun bilgisi yok lan. Şuna bak.
Şuraya bak. Coğrafya bilgisi yok.
Lale lan bura lale amına koyayım. Coğrafya bilgisi yok ama.
Kaan abi nasılsın?
İyi canım sen. Oğlum vurma.
Tamam.
Zaman gidiyor.
Hareketlere bak ama.
Bak yine Bekir.
Bak bak.
Bekir.
Amına koydum biz nereden gidiyoruz? Biz nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz?
Bizim girişi kapat.
Bekir abi bak şuradan.
Ha şuradan gidiyoruz.
Tam buraya işte.
Bekir abi.
Lan oradan ben geçemem oğlum.
Buradan çıkış yasak.
Oradan sığmam ben oraya.
<laughs> Buradan çıkış yasak. Ha buradan geçsen olursa otomatik vuracağım onu.
Bak kaslarım var nasıl var?
Ebeler. Cerebelle beyler. Ebeler gel.
Hayır herkes ebeler diyor ya bir daha.
Gel ebeler gel.
Ebeler diyor. Bilmiyor ki bilmiyor amına.
Ebeler gel.
<laughs> Hayatında hiç simit oynamadı ki.
Biz ebe değilik.
Herkes ebeler ya. Bize ebeler diye çağırıyor adam.
Ya patates siktir şuna ya.
Abi bana vuruyorsun abi. Bana niye vuruyorsun?
Ben değilim konuşsam abi.
Canım benle. Canım benle.
Şu kim oğlum yanımıza aramıza girmeye çalışıyor.
Yanıma hep gibi sıra olun.
Abi arabaya biniyorlar.
Yanıma hep gibi sıra olun. Yanıma hep gibi sıra olun.
Arabaya biniyor.
Yanıma arabaya binmek yasak. Yanıma hep gibi sıra ol.
Ha.
Yanıma hep gibi sıra ol.
İyi iyi.
Yanıma hep gibi sıra ol. Yanıma hep gibi sıra ol.
Adam arabaya bindi.
Yanıma hep gibi sıra ol. Bak beyler. Yere çivi tuzağı koyacağım, tamam mı? Her simitçi latesine geçtiği zaman otomatik olarak buraya geleceksiniz, tamam mı? Oyunun kuralı bu. Her simitçi öldüren kişiye de 10 TL'lik kitapçı. Ama oyunumuzun kuralı şu. Mesela adam simit girdiği an bu adamı vuramazsınız. Vurduğunuz an öldüren olursa oyundan direkt diskalifiye olacak. Ona dikkat edin, tamam mı? Bak ona dikkat edin. Bekle şimdi sivri tuzaklar koyuyorum buraya.
İslam abi. Peki İslam abi.
Dur.
Biz neyle vuracağız şeylere?
Yumruk.
Ebelere?
Bak.
Yumruk mu atacağız?
Abi oyunu bir de anlatır
Bu
Yumruk ölmez ki abi.
mısın?
Bekir, Bekir.
gözükmüyor ki amına koyayım.
Bekir.
Bu gözükmüyor.
Heh.
Bu niye de farklı bir şey yapmam lazım, dur.
Damage'ını
Ne gözüküyor
Biz
oyundan çıkarız.
ki?
yumrukla nasıl? Kaan abi biz yumrukla nasıl öldüreceğiz
Ne?
Bu gözükmüyor.
adamları?
Umut damage'ını kapatmış muhtemelen şimdi.
Bunu nasıl yapabilirim?
Oyun iptal
Benzin.
Kim kapattı yolu?
olur.
Beyler benzin bidonu bıraksam buraya almayın onlar, tamam mı? Benzin bidonu bıraksam almayın.
Şu adam niye burayı kapattı? Şey.
Bizimkiler kapattı burayı.
Şu niye kapattı?
Ha burada gözüküyor mu? Beyler benzin bidonu bıraksam kapatma, almayın, tamam mı? Benzin bidonlarını almayın.
Bekir abi açtım kapıyı.
Pardon.
Tamam burası giriş katesi, tamam, bunun giriş katesi. Ha bu noktada sunum vurmak yasak. Kesinlikle ve kesinlikle yasak gençler. Hatta biraz daha benzin koyayım da kör gözünü görüyor amına.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya pirinç tarlası diyor, bizim gözümüze laf ediyor ya.
Lan bize demiyor, o karşıdakilerin diyor.
Amına kodumu sana hiç mi Afrika belgeseli izlemedin amık sahil.
Kaan abi sakin ol abi.
Amına koyayım sanki sen her gün izliyorsun.
<laughs> Her gün izliyor ya.
Afrika
Ya her gün izliyor ha.
Oğlum be.
belgesellerinde pirinç tarlası mı gösteriyorlar <laughs> amına?
Arkadaşını izliyor oğlum. Arkadaşın su maymunlarını izliyor ya. Su maymunlar falan.
Su maymunu yeri değil mi bura?
Aynen aynen.
Pirinç tarlası seviyor değil mi su maymunu?
Aa, bunun eski anıları geliyor.
İslam abi yumrukla mı vuracağız adamlara?
Afrika belgesellerinde pirinç tarlası mı gösteriyorlar amına koyayım?
<laughs> Bu, ha, bu, ha. Yok lan bunları burada böyle bunlar böyle fight düşüyorlardı.
<laughs> Böyle simit oynuyorlardı
Maymunlar.
Bekir abi şapkanı
işte su maymunu burada.
Aynen aynen.
versene.
Allah şap.
Yok vermiyorum.
Kaan abi sen versene.
Hayır.
B. Her simitçi öldürdüğünüz 10 TL'lik sistem onu göre oynayın.
Ha.
Oha.
Şu an 10 TL geliyor bak, yükleniyor.
Tamam ayarlar tamam. Bak burası sizin noktanız, tamam mı? Simitçilerde kura yapacağım. İlk önce gelmesini istediğiniz biri var mı beyler? Bana bir isim verin. Bana bir isim var, patates var, teyzem var, bayram var, sikezem var, Hasan var, Bekir var, Kaan var, sikezem var, şey var. Bekir mi gel buraya. Bekir gel, yarışmacı seçildim buraya gel.
Ya sikeyim ilk niye benim amına koyayım? Gelmiyorum.
Gel gel. Gel buraya.
Oyun kurun.
Hay hay gelmen lazım buraya gel.
Arkadaşlar, kardeşlerim. Ben buradan gider.
Bekir.
Bekir abi.
Almadan gelme.
Bekir abi gitme abi.
Ben buradan 6 tane alır gelirim.
Beyler. Arabanın içine girmek yok.
Gerisi sen bir sus. Sus amına koydum, ben arkadaşlarımla bir iletişim kuracağım. Sus amına koyayım ya. Arkadaşlarım. Kardeşlerim. Bunlar 6 kişi 6 kişi sikip geleceğim ben.
Gitme Bekir abi gitme.
6 kişi gelip sikip geleceğim.
Tamam.
Almadan gelme.
6 kişi sikip geleceğim.
Almadan gelme.
Yumrukla öldüremezsin ama Bekir abi, dikkat et.
Oğlum amına koyacağım hepsini.
Çok zor ölür.
Amına koyacağım bunları.
Öyle bir nefes yok yani.
Tamam sessizlik, müşteri kapa, Bekir'in mikrofonu çıkarsın sadece.
Amına koyacağım. <clears throat>
Şimdi Bekir yumurtlama geçse fazla, tamam, para vermemiz gerek yok. Beyler arabaya binmek yasak.
Yumruk fazla mı şimdi?
Gördüğüm an direkt vururum. Direkt kafasına sıkarım onu. Direkt diskalifiye.
<clears throat>
Bekir. <clears throat> Tamam ben de hazırım. Ben de hazırım, bekle. Sessizlik. Patates!
Bir, hadi başlıyor. Simit. Oğlum adamı nasıl geçti bu?
Aptal oğlum bu.
Bana vuruyor bu.
Ne yapıyorum bunlar? Mal mı lan bunlar? Oğlum salak mısınız siz?
İslam bir epem kaldı.
Tamam vereyim, kit vereyim.
İslam bir epem kaldı.
Al al al. Oğlum içeri girmek yasak, salak o amına koyayım al.
Kanka bir epem kaldı.
Ha buna. Herkes yerine!
Lan yardım et, vuramıyorum.
Herkes yerine!
<coughs> Oğlum kiloluyuz ondan sen.
İslam para ver, para ver bence.
<coughs>
Lan sus lan!
Simit. Oğlum bitmedi amına kodum. Bak bak olmaz bak bitmedi. İyi diyorum amına kodum vuruyor.
Yerine! Herkes yerine simitçi.
Ananı avradını.
Kim öldürdü? Size benden telelik Starçe kazandın.
Yaramı kazan.
<laughs> Evet, sıradaki yarışma kim olsun beyler? Sıradaki yarışmacı kim olsun? Oylama başladı. Ha bunlardan biri seçin.
Haksızlık abi, haksızlık.
Patates gel buraya, patates gel buraya.
Beyler. Sesi bitmeden vuran olursa direkt diskalifiye. Direkt diskalifiye. Bakıyorum buradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Simit.
Devam et.
Vuruyor.
Devam et sen, devam et. Devam et. Vuranları ben indiriyorum aşağı.
Git lan git.
Ay kit vereyim sana. Ah.
İslam abi vuruyorlar bana ya.
Yo yo, ben seni koruyacağım, sen devam et. Mama etsen vurmaya sana 2-3 tane gerizekalı var, devam et.
Yarram beni niye korumadın?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Simit.
Diğer tarafın vurması yasak. Diğer tarafın vurması yasak, tamam.
Simit.
<laughs> Beyler herkes yerine. <laughs> Herkes yerine. Herkes yerine. Bayram gel buraya Bayram. Bayram gel yerine. Yerine gel. Beyler.
Ben eski simitçilerden Bayram.
Sesi kesilmeden vuran olursa direkt öldürüyorum.
Hazır mısın?
Devam başla.
<clears throat> Simit! Abi bitmedi ki.
Lan yarrak bitti.
Abi bitmedi ki.
Bitti bitti.
Abi vallahi vardım.
<laughs> Siktir git.
Ya nasıl bitti ya?
10 TL'lik step kazandın tip. Sıradaki. <laughs> Burada gel buraya. Gerizekalı burada. Gel gel. Herkes yerine. Yerine. Burada hazır mısın lan mangafa? Bunun mikrofonu açsanıza. Ha bunun mikrofonu aç. Discord'dan mikrofonu açsın. Alo. Bu ne oğlum, bunun sesi yok ki.
Heh geldi.
Aç hadi başla.
Açıyorum. <clears throat> Simi.
<laughs> Ne oğlum bu, ne yapıyorsun?
Nur abi taktik bu ya. Simi.
Ya bu arada <laughs> amına kodumun salak. Bol eksi. Siktir. Amına koyayım, yanlış adama vurdum. Bu da yanlış adam, amını sikeyim. Beyler bu bok yoluna gitti, kusura bakmayın. Kaan Bey alabilir miyim seni buraya?
Kaan Bey alalım sizi buraya. Beyler hiç vurmayın, alalım sesi bitmedi. Alo. Haydi. Ulan bir kill alamadınız lan, bir kill lan. Bu kalıbınızı sikeyim. Bunun mikrofonu yok oğlum, bunun mikrofonu nerede? Lan mikrofonu yok, mikrofonu.
Dur lan dur, açmayı unuttum dur. <clears throat> Mi.
Nargilenin zararları.
Dur lan. <clears throat> Oğlum gittim lan.
De.
Gittim. <laughs> Öldüm ben.
Git at git.
Bak oğlum Hasan.
Abi.
Hasan senin amın.
Hasan. Sen yarrağıcın oğlum, bekle ver. Kaan Bey de bokuna gitti Hasan Bey tarafından, amına kodum sana.
Ben değilim bu arada, bana küfür etmeyin bak.
Sen değil Hasan gel.
Ben değilim, başkası.
Hasan gel, gel Hasan.
Abi bunları yumrukla nasıl öldüreceğiz ki?
Ben öldüreceğim.
Deagle mıkıl versen tekmeyle.
Ya kardeşim izle beni, beni bir izlesene. <clears throat>
Tamam izliyorum seni, hadi bir oyna.
Beni izle, oyun bilgin yok oğlum, oyun tecrübeniz yok.
Seni çok var ya. Hadi hadi oyna abi. 15 tane adam vur da gel hadi. Biz alamayız bunları.
<clears throat> Sesim kesikken bana vurun da birbirinizi sikeyim. <clears throat>
Sana vuramazlar ki, senin katmadığın var zaten.
Lan bir sus lan, benim sesim kesilmez, dur.
Sen kahraman topsun.
<clears throat> Ah!
Hadi amına koyayım.
Simi!
Sanki seyirci.
Simi! Gördün mü böyle? Bu kadar basit. Hasan sıra seni.
Gördün mü böyle dedi, vuramıyorlar oğlum sana zaten.
Lan vuramıyorlar ki zaten.
Gördün mü böyle ne oğlum? Aralarında geziyorsun simit simit diye.
Ya boş yapma, haydi Hasan.
İnternetim gitti geldi, tamam dur geliyorum. Sesim geliyor mu?
Ha gel gel haydi.
Allah'ım affet. Ben simit demesem aa diye bağırsam olur mu İslam abi?
Hayır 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 hayır.
Ben biraz nefes al. Tamam tamam. Simit.
Sesi gitti.
<laughs> Herkes yerine.
Abi sesim gitmedi ki benim.
Herkes yerine.
Sesim gitmedi yemin ederim. Sesim gitmedi sesim.
<laughs> Hasan elini sıradaki. Lan sıkım gel buraya sıkım. Sıkım gelsene buraya.
İslam abi. İnternette şu an.
Lan gelsene buraya.
İnternette reset şey yap. İnternette sıkıntı var internette.
Tamam o zaman sikeceğim sen gel.
Alo İslam abi benim sesim gitmemişti ki.
Dur.
Lan Beyze vurma. Beyze vuruyor, Beyze vuruyor.
Devam. Öldü baba.
Nefesim vurma.
<laughs> Sikeceğim elendi. Sıradaki enakim. Sıradaki gelsin buraya. Teyzen gel.
Ben geleyim abi.
Sen gel. Başla.
Başlıyoruz mu abi?
Başla.
Simi.
Devam devam seri şekilde ataj et.
Simi. Aa vuruyorlar abi.
<laughs> Ya tam sesin kesildi gördüm ben onu. Evet teyzen de elendi. Sıradaki. Gel lan buraya. Gel buraya.
Geliyorum. Sesimi ayarlayayım bir saniye.
Ne yapıyorsun? Balgam mı çıkartıyor herhalde?
Simi.
Güzel devam devam go go go.
Simi.
Sesi gitti ama. <laughs>
Açıl açıl açıl. Bir dakika abi bitmedi.
Gola gola.
Simi.
<laughs>
Amına koyayım. Abi kitler. Abi kitler ölüyor. Abi bir can var. Bir can var. Kit var abi kit.
Hayır devam devam.
Abi üç kez çıktım.
Ben karışmam.
Abi üç kez çıktım.
Devam et devam et.
Simi.
Abi canım ya abi ya amına.
<laughs> Sıradaki. Gel lan buraya. Geç lan buraya. Haydi.
Ben mi?
Gel hadi.
Ya şimdi biz nasıl ödül kazanacağız? Hep bu şerefsizler kazandı burada burada bura bura.
Bak. Bak. Ben karışmam. Sen şerefsiz. O zaman 5 kilo sana 100 TL'lik sistem hadi.
Abi pala falan yok mu?
Ne?
Pala falan yok mu?
Yok haydi. Haydi haydi.
<laughs> Bir dakika. Allah. 100 liranın 99'unu bağışlarım. 1 lirası bana kalırsa kız alırım. Ah, ne olur. Simi vuruyor vuruyor. Niye vuruyor İslam abi?
Devam et sen, devam et sen, devam et sen, devam et. Kovala lan, kovala sana. Tamam 3 kilo al. 3 kilo 100 TL.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Bana ne? 3 kilo 100 TL. Tamam 2 kilo 100 TL.
Burada vuruyorlar ama burada vuruyorlar.
2 kilo 100 TL. 2 kilo 100 TL.
Dışarıda vuranla görüşeceğiz. Bismillah. Simi. Paramı ver abi. <laughs>
O 50 TL'sini ondan al. Tamam, diğer 50 TL'sini dilinden al. Şimdi başla.
Ama vereceksin değil mi?
Ben versin, başlasın.
İstem abi ya. Vermeyeceğim de neyse. Beyler gelin bölüşürüz bölüşürüz. Simi. Bölüşeceğiz bak, bölüşeceğiz, vurmayın.
5 kilo 200 TL'lik sistem devam et.
<clears throat> Umurumda değil, ben 100 TL mi istiyorum neyse. Bismillah, bismillah, bismillah.
Amına kodumun tene kavası.
Bismillah.
Devam et.
Nefesim bitti. Nefesim bitti. Bir nefes alayım.
Devam et.
Dur nefes nefes. Ah tamam. <clears throat> İsmi.
<laughs> 100 TL gitti.
Ya bugün
100 TL gitti. Şimdi sıra bende. Madem oyun istiyorsunuz asla oyun. Amına kodum şimdi ona.
hep ben sevdim, hiç sevilmedim. 100 TL'm bana verilmedi. Yeter artık 100 TL mi istiyorum ben burada.
<clears throat> Beyler sona kalan 50 TL'lik sistemçi.
Neyse.
Arabanın içine canı olursa sikerim.
Aa! Gel ki.
Ölmedim ki.
Osman!
Ölmedim. Ölmedim.
Osman! Osman!
Osman!
Osman! Osman!
Amına koyayım. Patlamıyor bomba.
Abi.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam İslam abi.
Aa, gel buraya. Gençler ne haber?
كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش أنا مش بشرب. طلبت عصير ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير أنا كده بشرب.
Gel buraya.
Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme gelme.
Siyah. Gel lan buraya. Artistler sizi. Gel buraya.
Ye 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 kaç. İslam abi lütfen böyle. İslam abi böyle.
Oğlum amına kodumun balısı gel buraya.
Baba baba. Burada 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 adam burada. İslam abi bırak beni.
Siyah.
هناك ما تجيبوهولي يا جماعة.
Dur lan biraz daha bombalar.
سلاحف النينجا طلبوني يا جماعة، أنا شكلي خربت فوقوني.
Hello. Gel buraya.
İslam abi ya.
Gel buraya, gel buraya. Kaçma ihtimali sıfır oğlum. Gel buraya.
Hayır İslam abi lütfen. Tamam bölüşürüz parayı, bak bölüşürüz. Bak önde adam var. Bak altında, direkt altında. Altında. İslam abi bunu yazdım. Bak yazdım.
Siyah. Dil nereye gitti lan? Dil nereye gitti?
Burada burada abi burada.
Ne haber lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçamazsın oğlum. Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Kaç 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 kaç.
Kim kaldı geriye?
10 TL
Kim kaldı geriye?
İslam abi.
Kim kaldı geriye?
Oyundan düşenler.
Ana! Kimse kazanamadı mı? Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Canlı.
Çok güzel.
Definite.